Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere destansı amblem ya da destansı amblem parçacığı nedir, nasıl kasılır bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunun yanında bir zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Güncel olarak PUBG Mobile içerik üretiyorum. Güncel olarak shortslar da paylaşıyorum. Abone olup da tüm bildirimleri açarsanız shortsların da bildirimleri gelebiliyor. Ya da bildirim size gelmiyorsa tüm zil açık değildir. Ya da yeni tümünü açmışsınızdır. Arada shorts kısmına göz atmayı unutmayın. Abone olmayan kullanıcıların arasında abone olup etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala gösterebilirsiniz ya da başında sonuna Mexaniki AZE yazarak aradığınızın videolarıma erişebilirsiniz. Videoya like atarak, yorum yaparak, hype puan atarak destek olmanızı rica ediyorum. Şimdi Mythic Forge'a gelelim. Mythic Forge her zaman soruyorlar. Siliniyor mu? İşte eşyalar gidiyor mu? İşte eşyalarımız gidecek mi? Silinecek mi? Veya destansı amblemler gidiyor mu? Ya bu tarz paylaşımlara itibar etmeyin. Herkes clickbait yapıyor, sahte içerikler paylaşıyor. Ben doğruluğundan emin olmadığım şeyleri sizlerle paylaşmıyorum. Doğruluğundan emin olduğum şeyleri şu doğru, şu yanlış, şu şöyle, bu böyle diye açıklayarak zaten sizlere ben paylaşıyorum. Benim paylaşmadığım bir şeye itibar etmeyin. Mythic Forge silinmiyor. Bir etkinliğin gidebilmesi için başlangıç ve bitiş tarihinin olması gerekiyor. Başlangıç ve bitiş tarihi yok. Ya da şu an kullandığımız destansı amblem ya da amblem parçacığında da süre yok. Yani mesela etkinlik süreli ise onun eşyası da süreli oluyor. Örneğin bak destansı amblem ya da amblem parçacığı. Bunlar da süre şeyi gözükmüyor. Böyle mesela eşyaların altında süre gözükür. Basit bir örnek. Göklerden gelen aşk. Mesela bu. Şu parçacık. Bu parçacığın altında süre gözüküyor. Bazı etkinlik kısımlarına girdiğinizde. Veya element çarpışmasına geçelim. Mesela bu çarpışmadan kazandığımız burada elementler var. Bu element taşlarına bakarsanız envanterinizden süreli olduğunu görürsünüz. Yani süreli olan etkinlik eşyalarının sol alt kısmında bir yuvarlak zaman dilimi olur. Yani destansı amblem ya da amblem parçacıkları silinmiyor. Mythic Forge kalkmıyor. Şu an için kalıcı bir etkinlik. Kullanmadığınız destansı amblem ya da amblem parçacıkları da bir sonraki Mythic Forge etkinliğine devroluyor. Eşyalar da silinmiyor, eksilmiyor. Değişen tek şey ödül havuzu. Ödül havuzunda eşyalar değişebilir. Şöyle ki, basit bir örnekte geçen işgalci sırt çantası vardı. Ondan önce zaman yolcusu sırt çantası vardı. Buradaki süreli eşyalar değişiyor, yenileniyor.
Yani orası değişiyor sadece. Onun haricinde sizin burada aldığınız eşyalar, silah desenleri, işte araç deseni, kask, çanta deseni, kafalık, maske gibi şeyler silinmiyor, eksilmiyor. Tam tersi. Örneğin en son şu son 3 set geldi değil mi? Onun üstüne 3 yeni set eklenecek. Öyle düşünebilirsiniz. Yani silinme de bir eksilme söz konusu değil. Şimdi gelelim destansı amblemi de amblem parçacığı nasıl kazanılır, kasılır? Öncelikle en garanti yöntem buradaki haftalık sistem. 5, 10 ve 25 açılım. Buradan amblem ve amblem parçacığı alabiliyorsunuz. Aynı zamanda haftalık ilerlemeden kaynaklı burada 40 bölü 40 olduğunda destansı amblemi garanti atıyor. Yani 25 açılım bir haftada yapıp sonraki hafta 25 açılım, totalde 50 açılım yapar. Buradan garanti ilerliyorsun. Sonrasında buradan 2 tane destansı amblem alıyorsun. Totalde 50 açılım, 3 tane destansı amblemi garantilemiş oluyorsun. Bu şekilde garanti açılımlar yapabilirsin. Ya da harika iade fırsatı etkinliği var. Bu harika iade fırsatı etkinliğinde nasıl bedava ilerleyebilirim dersen de şu an biz Royal Pass'in daha teknik olarak 6. haftasındayız. Ben de kolay görev lisansı olduğu için 7. hafta açık. 7. ve 8. hafta var şu an. Aynı zamanda sezon mücadelesi görevlerinde duruyorsa RP aktivite paketi alabilirsin. Bir sezonda 10 adet paket alma hakkın var. Sen bir bir ilerle. Bir paket 1000 UC. 1000 Royal Pass puanı biriktirdiğinde gel 1000 UC'ni iade al. Sonrasında burada 1000 UC harcamış gözüktüğün için basit bir örnekle buradaki harika iade fırsatı yani harcama etkinliğinde ilerlemiş oluyorsun ve buradan destansı amblem parçacığı ya da destansı amblemi alabiliyorsun. Yani bedava bir şekilde buradan ilerleyebiliyorsun. Aynı zamanda satın alma hediyesi kısmından da ilerleme sağlayarak buradan da destansı amblem alabilirsin. Burada malzeme paketi var. Burada haftalık satın alma sınırı bende 2. Neden derseniz koleksiyon seviyesini arttırdığınızda sezonluk size bir kart veriyor. O kart sayesinde haftalık sınırı 1 iken 2'ye çıkıyor. Bazı paketlerde 2 iken 4'e çıkıyor. Haftalık sınır her hafta pazartesi yenileniyor. Günlük sınırsı her gün gece 3'te yenileniyor. Buradan garanti olarak UC ile amblem parçacığı ya da direkt bu arada bu iOS fiyatı benim cihazım Apple olduğu için buradan destansı amblemi TL birimiyle alabilirsiniz. Bu arada bölgeden bölgeye ödeme birimi değişiklik gösterebilir. Çoğu bölgede dolar gözüküyor. Şimdi gelelim gelişim paketine. Bunlar yıllardır yenilenmiyor. Bir defa aldıysanız bu şekilde kalıyor. Ne zaman yenilenir ben de bilmiyorum. Eğer bir bilgim olursa paylaşırım. Eğer almadıysanız buradan destansı amblem paketi almanız çok karlı olacaktır sizler için. Buradan almanızı öneriyorum. Şimdi geldik Royal Pass'e. Royal Pass'te UC iadesi var. Örneğin iki farklı sistemde açabilirsiniz. Şöyle ki 361 ile 50 arasını açarsın. Sonrasında UC iaden alır 50 ile 100 seviyesini açarsın. Totalde seviyeni maxlarsın. Ya da 720 UC'yi direkt seviye 100 yaparsın. Sonrasında UC'ni iade alırsın. Elite Pass Plus açarsan en fazla iade 720 UC'dir. Yani harcadığın UC'nin yarısını alabiliyorsun. Onun için en mantıklısı Elite Pass açman.
Elite Pass Plus'ın şöyle bir avantajı var. Bonus pass indirimini açıyorsun. %30 indirim sağlıyor. Örneğin 450 UC iken 315, 900 UC iken 630 UC. Ki ben bonus pass açmıyorum. Şimdi gelelim Royal Pass'e. Beriz ödüllerinde destansı amblem parçacığı kazanabiliyorsun. Aynı zamanda Royal Pass seçim sandığında garanti ödül ilerleme sistemi var. 15 açılıma destansı amblem parçacığı kazanmak mümkün. Burada destansı amblem parçacığı bulunmamaktadır. Ancak burada materyal parçacığı, boya gibi böyle yararlı şeyler de alabiliyorsunuz. Çoğu sandığın garanti ödül ilerlemesinde destansı amblem parçacığı elde edebiliyorsunuz. AG ile destansı amblem parçacığı maalesef almak mümkün değil. Şimdi gelelim çağrı etkinliğine. Burada çağrı jetonları etkinliği var. Buradaki jetonları kullanmanız gerekiyor. Kullanmazsanız bir sonraki etkinliğe devrolmuyor. Direkt siliniyor. BP, AG ya da başka bir ödül olarak size yansımıyor. Direkt siliniyor. Her sezon buradaki hakkınız ve jetonlarınız yenileniyor. Buradan 10 adet amblem parçacığı alabilirsiniz. 30 adet amblem parçacığı biriktirdiğinizde bir destansı amblem yapıyor. Bunda da 10 parçacık bir materyal yapıyor. Şöyle ki buradan toplayabiliyorsunuz. Aynı zamanda özel teklifler kısmına geliyoruz. Burada etkinlik dükkanı var. Buradan pembe kuponlarla da 10 defa alma hakkınız var. Buradan da destansı amblem parçacığı biriktirebiliyorsunuz. Pembe kuponları nasıl kasacağım derseniz bakın amblem parçacıklarının yanında bir artı var. Buraya basıyorsunuz. Burada görevler var. Buradaki görevleri yaparak alabilirsiniz. Mesela basit bir örnek destansı atölye. Ne? Hemen şöyle bir bakalım. Diyor ki çelik asker kostüm üzerindeyken klasik modda 10 maç tamamla. Ben 5 maç tamamlamışım. Bende var bu arada bu. Mesela ondan sonra bak burada böyle görevler var. Bu görevleri yaparak pembe kupon kasıp buradan takaslayabilirsin. Eskiden Exclusive Treasure vardı. Exclusive Treasure kalktığı için bu tarz bir sistem geldi. İyi mi? Bana göre değil. Eski sistem daha iyiydi. Günlük şans paketi var. Bu pek avantajlı değil. Buradan da kasmak mümkün. Paketler içerisinden çıkıyor. Aynı zamanda bu paketi açtığınızda da rastgele kazanabiliyorsunuz. Yani eski avantajı yok. Bu arada gördüğünüz fiyatlar iOS cihazıdır. Yani iOS cihazlarında böyle bir miktar var. Android'de tabii ki daha uygun alabiliyor. Çünkü iOS'ta vergiler dahil bu fiyatlar. Örneğin işte atıyorum 100 TL'lik bir paket. Yani Android'de atıyorum 70 lira falan olabiliyor. Yani fiyat farkı ondan kaynaklı. iOS cihaz fiyatı bu şekilde. Şimdi gelelim sandık kısmına. Bakın mesela Holobody'de de var. 40 açılım yaptığınızda kazanıyorsunuz. Burada 20 açılım yaptığınızda. Burada mesela yokmuş. Zaten Motor Cruise'da yok. Bu arada Motor Cruise'daki jetonlarınız, buradaki uğurlu jetonlarınız veyahut Holobody'deki jetonlarınız bir sonraki etkinliğe devroluyor. Harcamamanızı öneriyorum. İlla bitirmek zorunda değilsiniz. Black Spin'de direkt uğurlu para kasıyorsunuz. Mesela özel sandıktan direkt buradan amblem parçacığı biriktiriyorsunuz. Totalde 30 tane parçacık biriktirdiğinizde bir destansı amblem yapıyor. Yani şu an için kasabileceğimiz etkinlikler bu şekilde.
Buradan iade fırsat etkinliğinden 5 tane paketimizi alalım ve açılımımızı sağlayalım. 9 adet oldu. Hemen şuraya geçiyoruz. 24 etti. 6 tane daha parçacık toplarsa bir destansı amblem yapıyor. Haftanın ilkini deneyelim. Haftanın ilki her hafta pazartesi hakkımız yenileniyor. Ne verdi? Süreli sırt çantası attı. Gelin bir de onlu çekiliş hakkımızı kullanalım. Haydi bismillah. Şu an için full süreli attı. Bir parçacık verdi. Luck'tan aldık. Bir parçacık daha aldık. Süper. Bakın avantajlar kısmında da ilerliyoruz. Bir onlu daha yapıştırıyoruz. Sonrasında 4 tekli. Garanti oynuyoruz. Parçacık aldık. Güzel. Bir parçacık daha. Oo, süper süper süper. Şimdi bir adet de buradan topluyoruz. Yani bir adet dediğim yani bir parçacık kısmı da burada var. Bir klasik sandığımızı alıyoruz. Şimdi sıra destansı amblemimizde. Haydi bakalım. Süper bir parçacık daha. Süreli eşyası galiba direkt üstten uyarı attı. Son bir. Tamamdır. Gördüğünüz üzere 33 yaptı. Bunu direkt hemen, bu arada iade kısmında da ilerleme sağlamışız. Buradan boyamızı da alalım. Direkt hemen buradan birleştiriyoruz. Ve totalde 15 adet destansı amblemim oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam 30'a yakın vardı ve ben keyfiye yükseltili bir silah toplamıştım. Hesaptaki yükseltili bir silah sayısı artsın diye. Sizde kaç adet destansı amblem var? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Siz Mythic Forge'dan neler alabilirdiniz? Ve 3.7 Mythic Forge içeriği nedir? Paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Haberde olmazsa arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puanı atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar.